iki yüz kırk ikinci sorumuz, evet, dokuz birim kare ile bir geometrik şekil oluşturulmuştur. Her satır ve sütundaki bitişik üç kareden ortak olan kareler taranmıştır diyor. ikinin ardışık pozitif tam sayı kuvvetleri yazılacak. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane karemize iki üzeri birden iki üzeri dokuza kadar yazılıyor. Her biri e, farklı karelere yazılıyor. Bitişik üç karenin bulunduğu her satır ve sütundaki sayıların çarpımı dört üzeri yedi. Yani e, ne yapar bu? iki üzeri on dört. Şimdi bakın arkadaşlar, buna A, buna B, buna C diyelim. Buradan ne anladık biz? A, B, C'nin çarpımı iki üzeri on dört. Devam edelim. Buraya D, buraya E diyelim. C çarpı D çarpı E nedir? O da iki üzeri on dörttür. Bu F diyelim, buna K diyelim. E, F, K'nın çarpımı bu da iki üzeri on dörttür. Buraya L diyelim, M diyelim. K, L, M'nin çarpımı nedir? iki üzeri on dörttür. Şimdi arkadaşlar her birini taraf tarafa çarparsak ne olur? Bakın A, B, C, D, E, F, K, L e, ve M'miz var. Bunun yanında bu taralı olanlar, yani C'den bir tane daha var. E'den bir tane daha var. İki yerde çünkü. E, aynı zamanda K'dan da bir tane fazladan var. E, tabanlar aynı, üstleri topladığımızda dört tane on dördü topladığımızda iki üzeri elli altı yapıyor. Peki buradaki bu A, B, C, D, E, F, K, L, M iki üzeri birden iki üzeri dokuza kadar olan sayılar. Yani iki üzeri bir çarpı iki üzeri iki kaça kadar gidiyor? iki üzeri dokuza kadar gidiyor. Ee, biz şu çarpımı bulabiliriz. Buradan birden dokuza kadar olan sayıların toplamı. Bunun kısa yolu nasıldır? Ee, dokuz çarpı on bölü iki diye bulabiliriz veya tek tek toplayarak da yapabiliriz. Bu iki üzeri kırk beş arkadaşlar. O halde bu üç tane sayının, yani taralı olan karelerde bulunan üslü ifadelerin çarpımı kaç yapar? E, iki üzeri x diyelim ona da iki üzeri elli altı yapacak. Üsler toplanacak. kırk beşi kaçla toplarsak e, elli altı yapar. on bir ile toplarsak o halde doğru yanıtımız iki üzeri on birdir. C seçeneğidir diyoruz.